Milletin Evi, Milli Görüş'ün adresi Yeniden Refah Partisi Genel Merkezi'ne hoş geldiniz. Yeniden Refah Partisi Merkez Yürütme Kurulu Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan Başkanlığı'nda toplanmış. E, yerel, ulusal ve bölgesel konular gündeme alınmış, değerlendirilmiştir. Konu başlıklarını sizlerle paylaşmak üzere buradayım. Değerli basın mensupları, Yeniden Refah Partisi Merkez Karar ve Yönetim Kurulu üyesi Bülent Osman Osman Ağaoğlu Parti Genel Sekreterimiz olarak görevlendirilmiştir. Kendisi M K Y K üyesi olarak bir süredir Genel Sekreter Yardımcısı olarak görev yapmaktaydı. Bugünden itibaren Parti Genel Sekreterimiz olarak görevine devam edecektir. Kendisine görevinde başarılar diliyoruz. Değerli arkadaşlar, parti içi bir diğer önemli konu Yeniden Refah Partisi'nin Yargıtay sistemine kayıtlı resmi üye sayısı bugün itibarıyla beş yüz elli bin rakamını aşmıştır. Hayırlı uğurlu olsun. Yeniden Refah Partisi zaten Türkiye'nin üye sayısı bakımından üçüncü en büyük partisiydi. Üçüncülükteki konumumuzu pekiştirmeye devam ediyoruz. Hedefimiz ilk etapta altı yüz bin üye sayısına ulaşmak, akabinde bir milyon üye sayısını yakalamaktır. Takip eden süreçteki hedefimiz üye sayısı bakımından Türkiye'nin ikinci büyük partisi olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin kayıtlı üye sayısını aşmak ve dolayısıyla bir milyon altı yüz bin rakamının üzerine ulaşmaktır. Bu anlamda seksen bir ilimiz ve bütün ilçelerimizde fedakarca yürüttükleri çalışmalarla partimizi günden güne bir milyon üye sayısına koşturmakta olan teşkilatımızın çok değerli mensuplarına teşekkürlerimizi iletiyoruz. Teşkilat Başkanlığımızın açmış olduğu bireysel üye kayıt yarışında rekorlarıyla başı zorlayan teşkilat mensuplarımızı da yine M Y K'mız adına kutluyor ve tebrik ediyoruz. Üye üye, büyüye büyüye Yeniden Refah Partisi ile inşallah Türkiye'nin sorunlarını çözmeye aday en büyük parti olma yolunda ilerliyoruz. Emeklerine bir kere daha şükranlarımızı ifade ediyorum. Değerli arkadaşlar, asgari ücret rakamı açlık sınırının altında kalmıştır. Daha önceki basın toplantılarımızda da bunu vurguladık. Türkiye'de dört kişilik bir ailenin yeterli ve dengeli beslenme ihtiyacı olan on dokuz bin beş yüz lira rakamı asgari ücret olan on yedi bin liranın iki bin beş yüz lira üzerinde seyretmektedir. Okul dönemi başladı. Okul çantasına ne konulacak? Aileler okul ihtiyaçlarını nasıl karşılayacaklar? Bu rakamın içinde kira yok, eğitim giderleri yok, elektrik, su, doğalgaz, telefon faturaları yok. Bu rakamla geçinmek mümkün olmadığı gibi iki asgari ücretlinin karı koca olarak idame ettirmeye çalıştığı bir ev ekonomisinin bile herhangi bir şehir merkezinde otuz dört bin lirayla sürdürülebilmesi mümkün değildir. Hükümetten acilen bu yönde tedbirler almasını bekliyor ve kamuoyu taleplerine bir kere daha sözcülük ediyoruz.
Bize gelen duyumlara göre Türk İş ve Hak İş kamu çalışanlarının ücret standardıyla ilgili olarak eylem hazırlığı içerisindeler. İşçinin, çalışanın sesini duyurmak için yapılacak olan kitlesel çabaları, farkındalık eylemlerini Yeniden Refah Partisi olarak biz de destekliyoruz. Ekonomi genel yönetim olarak problemli bir dönemden geçiyor, farkındayız. Sektörler problemlerle boğuşuyor, farkındayız. Ama çalışanlar da geçim derdiyle, yoklukla, yoksullukla, açlık sınırının üzerine çıkma çabasıyla boğuşuyor. Kirayı denkleştirme çabasıyla boğuşuyor. Çalışanların sesinin Ankara'dan, bakanlıklardan, hükümet yetkilileri tarafından duyulması lazımdır. Acilen, derhal ve behemahal. Gençlerle ilgili bir konu başlığını sizlerle paylaşmak istiyorum. Ne eğitimde ne de istihdamda olan gençlerin oranı bugün itibarıyla yüzde yirmi altı. Bu ürkütücü bir rakam. Her dört gençten biri ne iş yeri var çalışabilecek durumda ne de eğitim sürecinin içerisinde. Her yüz gençten yirmi altısı eğitimin, okulun, tahsilin dışında, işin, iş yerinin, emeğin, para kazanabilme imkanının da dışında. Bu sürdürülebilir bir durum değil. Bu demektir ki ortalama ülke genelinde dört gençten biri hem eğitim sürecinin dışında hem istihdam sürecinin dışında, yani dört gençten biri işsiz, mesleksiz, parasız, hayalsiz, umutsuz ve mutsuz. yüz gencin yirmi altısı ev hayali kuramıyor, evlilik hayali kuramıyor, iş hayali kuramıyor, aş hayali kuramıyor. Ve bu iki bin yirmi dört Türkiye'sinin fotoğrafı. Tüm sektörlerden ve tüm kesimlerden bu konuya acilen eğilmelerini bekliyoruz. Sadece bir bakanlık değil, tüm bakanlıklar Türkiye'nin gençleri için imkanlarını seferber etmek zorundadır. Sadece bir bakanlık değil, tüm bakanlıklar gençlerin işi gücü, istihdamı, hayatı ve hayalleri için elini taşın altına koymak mecburiyetindedir. Diğer bir konu. Değerli basın mensupları, Maliye Bakanı'nın açıklamalarına dikkat ediyoruz. İşler yolunda, cari denge sağlandı, her şey iyiye gidiyor yolunda açıklamaları var. İşler yolunda diyen Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Mehmet Şimşek'e sesleniyorum. Yolunda olan iş hangisi? Kapanan şirket sayısı geçen yıldan bugüne yüzde kırk üç artmış durumda. Yolunda giden iş bu mu? Yılbaşından bu yana konkordato ilan eden şirket sayısı Türkiye'de bin beş yüz ve konkordato ilan edilen sektörler inşaat başta olmak üzere Tekstil ve akaryakıt firmaları, yani Türkiye'de tüm sektörlerin lokomotifi olan üç sektör: inşaat, tekstil, akaryakıt. bin beş yüz şirket, ben borçlarımı ödeyemiyorum, çeklerimi ödeyemiyorum, senetlerimi ödeyemiyorum, en az üç ay kapıma gelmeyin dediğine göre bu şirketlerle çek, senet, alışveriş ilişkisi içerisinde olan on binlerce, belki yüz binlerce diğer sektör paydaşının gidebilecek hiçbir yeri kalmamış demektir. Ekonomi yönetimi, işler yolunda diyen ekonomi yönetimi bu konuya acilen eğilmelidir. Korkumuz Türkiye'de tüm sektörlerde zincirleme iflasların başlamasıdır. Zincirleme iflasların yaşanmasından korkuyoruz, endişe ediyoruz, olmamasını diliyoruz ve olmaması için de ekonomi yönetiminin sektörlere finansman yönünde acilen tedbirler almalarını istiyoruz. Maliye Bakanı'na bir çağrımız daha var. Tarım Kanunu gereği gayri safi milli hasılanın yüzde biri tarım kesimine ayrılmak mecburiyetindedir. iki bin altı yılından bu yana tam on sekiz yıldır Tarım Kanunu'ndaki bu yüzde bir kuralı bütçelerde karşılık bulmamakta, uygulanmamaktadır. Sayın Mehmet Şimşek bu yılların çoğunda Hazine ve Maliye Bakanı olarak görev almıştır. Gayri safi milli hasılanın yüzde birine tekabül eden bir rakam çiftçinin, köylünün, üreticinin, seracının, hayvancının, sütçünün desteklenmesi için tarım bütçesine aktarılmak ve Tarım Bakanlığı tarafından da destek olarak köylüye verilmek mecburiyeti vardır. Gayri safi milli hasılanın yüzde birini köylüye, çiftçiye, üreticiye aktarmayan Tarım Bakanlığı kanunun bu hükmünü ayaklar altına almakta ve esasında suç işlemektedir. Köylünün köyünü, çiftçinin tarlasını, üreticinin üretimi terk etmesinin temel nedeni on sekiz yıl önce kanun kaydına bağlanan bu şartın gereğinin yerine getirilmiyor olmasıdır. Ve bugünlerde gündemde olan bir diğer husus daha var. İki yıl ekilip biçilmeyen, iki yıldır ekilip biçilmeyen tarım arazileri devletin kontrolünde Tarım Bakanlığı inisiyatifi ile ekip biçecek şirketlere kiralanacak. Bununla ilgili bir hazırlık yürütülüyor. E peki köylüyü ekmekten, biçmekten, üretmekten, hasattan alıkoyan uygulamalar düzeltilmedikçe boşa çıkan tarım arazilerini kartellere kiralamak ne kadar hakça, ne kadar doğru, ne kadar adaletli? Bu sorunun cevabını aramak mecburiyetindeyiz. Sayın Tarım Bakanı ve Maliye Bakanı tarım kartellerinin değil, yerli köylümüzün, milli üreticimizin yanında olmak zorundadır. Gayri safi milli hasılanın yüzde birini tarımsal desteklere ayırarak işe başlamaya kendilerini davet ediyor.
Değerli arkadaşlar, belediyelerimizle ilgili koordinasyon çalışmalarımız devam ediyor. Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan özverili bir mesaiyle bir yandan Türkiye genelinde Yeniden Refah Partili belediyeleri ziyaret etmeye devam ediyor. Öte yandan daha önce ziyaret etmiş olduğu belediye başkanlarımızla genel merkezimizde uzun soluklu istişare ve değerlendirme toplantıları gerçekleştiriyor. Yeniden Refah Partili belediyelerimizin yanındayız. Yeniden Refah Partili belediyelerimizi desteklemeye, sorun çözümü için yanlarında olmaya, çözüm üretmelerini kolaylaştırmaya bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da devam edeceğiz. Belediye başkanlarımız sandıkta tecelli eden millet iradesine paralel bir şekilde partilerinde siyasete ve hizmete devam etmektedir. Milletin ne dediği bellidir. Millet söyleyeceğini otuz bir Mart iki bin yirmi dört Pazar günü yerel seçim sandığında söylemiş ve Türkiye'nin altmış üç belediyesini Yeniden Refah Partili adaylara teslim etmiştir. Bugün partimizin elli aktif belediye başkanı vardır. Görevlerinin başındadır. Canla başla belediye meclis üyeleriyle koordineli bir şekilde çalışmalarını yapmaktadır. Kendilerine bir kere daha yürekten teşekkürlerimizi ifade ediyoruz. Her geçen gün işlerinin kolaylaşacağını, imkanlarının artacağını biliyoruz. Borçlu olan bu belediyelerde bizden önceki dönemlerden intikal eden borçları da bir yandan ödemeye devam ediyoruz. Bu belediyelerin yüklü miktarda S G K borçları var, yüklü miktarda piyasa borçları var, yüklü miktarda İller Bankası borçları var. Bu borçların bir kuruşu bile yeni seçilen Yeniden Refah Partili belediye başkanların yanında evinden alıp getirdiği borçlar değil. Geldiğinde seçildiği makamda evrakları önüne aldığında bulduğu, gördüğü, teslim aldığı borçlar. Borç yiğidin kamçısıdır demiş atalarımız. Başkanlarımız bu borçları ödemek için hukukun gereğine uygun davranışlarını, icraatlarını ortaya koymaya devam ediyorlar. Dediğim gibi biz de yanlarındayız, yanlarında olmaya devam edeceğiz. Türkiye'nin her tarafını gezip dolaşıyoruz. Gördüğümüz şudur: İnsanlarımız belediye başkanlarını hangi partiden seçtiysek o partide görmek istiyoruz diyorlar. Belediye başkanlarımız da biz hangi partinin çatısı altında seçime girdik ve seçildiysek halkın iradesi hangi amblem çerçevesinde şekillendiyse biz de o çerçevede hizmet yarışımıza devam edeceğiz görüşünü ortaya koyuyorlar. Her birine ayrı ayrı teşekkürlerimizi Merkez Yürütme Kurulu olarak bir kere daha buradan ifade ediyoruz. Eylül ayı Yeniden Refah Partisi açısından Türkiye genelinde Yeniden bir atağa kalktığımız ay olacak. İl ziyaretlerini gerçekleştireceğiz, belediye ziyaretlerini gerçekleştireceğiz ve yoğun bir üye kayıt seferberliğini Eylül ayının başıyla sonu arasında icra edeceğiz. Diğer aylarda inşallah Eylül ayı gibi olacak. Takip eden aylarda Eylül ayı gibi bereketli çalışmalara sahne olacak. Bu çalışmalara kat-, katkı veren başta genel merkez teşkilatımız olmak üzere bütün il teşkilatlarımıza, ilçe ve belde teşkilatlarımıza, belediyelerimize, belediye başkanlarımıza kalbi şükranlarımızı ifade ediyor. Varsa sorularınız cevap verebilirim.
C H P'li milletvekili Tuncay Özkan sosyal medya hesabından Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hakarette bulundu. Züppe ifadesini kullandı. Siz M Y K toplantısında bunları değerlendirdiniz mi yoksa kendi görüşünüz nedir bununla ilgili?
Ee, şunu hemen ifade etmek isterim. Biz devlet ebed müddet anlayışıyla hareket eden bir milletiz. Varlığımız, topluluğumuz devletimizle beraber kaimdir. Devletimizin başında bulunanlara, seçiminde bulunsak da bulunmasak da, destek vermiş olsak da olmasak da, icraatlarını benimsesek de benimsemesek de saygı duyarız. Öğrendiğimiz budur. Geçmiş devlet ve hükümet başkanlarına da, bugün görevde olan devlet ve hükümet başkanlarına da saygı duymak, değer vermek, aklı başında bir siyasetçinin öncelikli görevidir. Sayın Cumhurbaşkanı'na yönelik olarak C H P milletvekili tarafından yapılmış olan hakareti kesinlikle tasvip etmiyoruz. Apaçık bir hakarettir. Mahiyeti de bellidir. Siyasete zarafet ve nezaket söylemini kazandırmayı hedefleyen bir siyasi partidir Yeniden Refah Partisi. Başta Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan olmak üzere Sayın Cumhurbaşkanı'na yönelik olarak yapılmış olan bu hakareti kınıyoruz, ayıplıyoruz. Hiç kimsenin bir diğer siyasi partiye, o camianın başkanına ya da devlet başkanına benzer ifadelerle hakaretamiz yaklaşımlar geliştirmeye hakkı yoktur. Herkesin konuşurken ağzından çıkanı kulağının duyması mecburiyeti vardır. Hepimizin, her bir sorumlu siyasetçinin kelimelerini özenle seçmesi, temiz bir dille siyaset yapması, başka camiaları saygıyla anması, bugün karşı karşıya gelinmiş olunsa bile yarınları ve toplumun genel refleksini düşünerek adam akıllı doğru düzgün cümleler kurması lazımdır. Ee, üslubu beyan aynıyla insan şeklinde bir atasözümüz var. Herkesin beyanı kendi üslubunu yansıtır. Düzgün beyaz, düz, düzgün beyan, düzgün söz kişinin kendi ruhunun ve iç dünyasının yansımasıdır. Herkes kendinden yansıyan söz çerçevesinde değerlendirilir. Teşekkür ederim. Başka sualiniz yok. Sağ olun, var olun.